İlkokulda da görmüş olduğumuz üçgende açıları biraz daha geliştirerek işleyeceğiz. Şimdiye kadar çok fazla işlem yapmıyorduk, hatırlıyorsunuz değil mi derslerimizde? Şimdiden sonra Bismillah dedik, haberiniz olsun. Artık sürekli çarpım tablosu, toplama, çıkarma, çarpma, bölme uğraşacağız. Burada üçgende açıların bir deneyi var. Ee, ödev vermiştim, yapmış olmanız lazım birçoğunuz. Hakikaten oldu ama değil mi? Üçünü beraber bir araya getirdiğimizde bunların yüz seksen dereceye, yani bir doğru açıya denk geldiğini görmüşsünüzdür. O yüzden bundan fazla vakit harcamayacağım. Zaten buraları defterinize de yazmıştınız. A B C üçgeninde A açısının ölçüsünü bulmak için A, B ve C'nin toplamının kaç olması lazım? yüz seksen derece. Zaten biz iki tanesini biliyoruz. Bu ikisini topladığımızda kaç yapıyor? yüz otuz. yüz seksene tamamlanması için ihtiyacımız olan derece de burada elli olmuş oluyor. Alt taraftaki bu aklımızda bulunsun kısmı hakikaten aklımızda bulunsun. Niye? Bizim ikizkenar dediğimiz üçgende kenarlar ikizin anlamı ne? Birbirinin aynısı mı? O zaman bu kenarı gören açının ölçüsü ile aynı uzunluktaki diğer kenarı gören açının ölçüsü birbirine eşit oluyor. Kenarlar eşitse o kenarları gören açılar da eşit. Peki eşkenar üçgende bütün kenarlar eşit değil mi? O zaman bütün kenarların gördüğü açılar da birbirine eşit. Ha, hepsi birbirine eşitse ve toplamları da yüz seksen olacaksa demek ki bir tane açıyı bulmak için yüz sekseni üçe bölüp altmış bulacağız. Aşağı tarafta da dik üçgen var. Yani buranın derecesi kaç? doksan. Üçünün beraber toplamı kaç olacaktı? yüz seksen. E ben bir tane doksanı biliyorum değil mi? Geriye kalan bu doksan dereceyi şu ikisi bölüşecek. Belki kırk beş kırk beş bölüşür. Belki otuza altmış bölüşür. Belki seksen dokuza bir bölüşür. Orayı şu an bilemeyiz. Ama bildiğim ne? Kalan iki dar açının toplamının kaç olması lazım? doksan. Birinci alıştırma. Aşağıda verilen üçgenlerde soru işaretiyle gösterilen açıların ölçülerini bulalım diyor. üç açının toplamı yüz seksen yapacaktı. Ben otuz altı ve yetmiş altıyı topladığımda yüz on iki derece yapıyor. Şu ikisinin toplamı yüz on iki. yüz seksene tamamlanması için yüz seksenden yüz on ikiyi çıkardığımda geriye altmış sekiz derece kalacak. B örneğindeyiz. Deminkinin benzeri. Bu sınıftaki herkes çok rahat bunu yapar diye düşündüğüm için vakit harcamayacağım. Yapmamız gerekeni söyleyip geçeceğim. Yapmamız gereken ne? Üçünün toplamı yüz seksen olduğu için belli olan yeşil açıları toplayacağım. Ortaya kaç çıkacak yine? yüz otuz. Demek ki yüz seksene tamamlanması için geriye kalan da ne lazım bize? elli. Geçelim.
Burada da aslında benzer bir şey var. İlk gözümüze çarpan şey, hocam hani iki tane açı belli olacaktı da biz üçüncüsünü bulacaktık diyorsunuz. Aslında burada da bu belli değil mi? Aslında yukarıdaki sorulardan bir farkı yok. doksanla kırk altıyı topladığımızda yüz otuz altıyı bulacağız. yüz seksenden de yüz otuz altıyı çıkardığımızda aa, burada farklı bir şey yapmış. Ama bizim yaptığımız doğru. Bunun yaptığı da doğru. Aklımızda bulunsun diye bir şey yapmıştık değil mi kırk beş saniye önce? Neydi o? Eğer açılardan biri doksan sa diğer ikisinin toplamı da ne olacaktı? O zaman benim bunu bulmam için yapmam gereken doksandan direkt kırk altıyı çıkarabilirim. Anladık mı? İlk benim yaptığım da doğru. Bu pratik bilgi de doğru. Aynısı o zaman. Ne yapmam gerekiyor? Nasıl olsa bu doksan sa bu ikisinin toplamı da doksan olacak. altmış ikiye ne lazım doksan olması için? yirmi sekiz. Yavaş yavaş zorlaşıyor. Arkaya yaslandık, dikkatli izliyoruz. Hocam bu sefer hakikaten bir tane var. Hani doksan falan da yok. Nasıl bulacağız? Ama burada gözümüze çarpan üçgenin kenarlarına göre çeşidine. Demek ki bu ikizin gördüğü yetmiş beş ise o ikizin gördüğü de kaç olmak zorunda? yetmiş beş. O zaman yetmiş beş yetmiş beş daha yüz seksene tamamlanması için bizim neye ihtiyacımız var? Bunun adına da ne deniyor biliyor musunuz? İkiz kenarların birleştiği açıya tepe açısı deniyor.
Öğretmenim biz bunu böyle yaptık.
Bakayım nasıl yaptınız. Başladık. Yine bir dikkat ediyor musunuz? Burada bir şey var.
İkizkenarın
İkizkenar var. Bu ikizkenar hangi açıyı görüyor?
Soru işareti.
O zaman Defne bu ikizkenarda hangisini görecek?
Şunu kırmızı.
Yani soru işaretini. Ne demek istediğimi anladınız mı? Hocam az önce yetmişe yetmiş yazdıydın. Şimdi niye yetmişe yetmiş yazmıyorsun diyebilirsiniz. Bakın bir daha söylüyorum. Az önceki soruya geri dönerek anlatayım bunu. Bak buradaki ikiz kenarlardan birinin görmüş olduğu açı yetmiş beş derece olduğu için onun çaprazı da göreceğine kaç yazacağım? yetmiş beş. yetmiş beş yetmiş beş daha yüz elli. Buraya kaldı otuz. Bunu siz bile zaten anlamıştınız. Geldik buraya. Burada ikiz kenarlardan biri neyi görmüş?
Soru işareti.
Bu ikiz kenarda o zaman neyi görecek?
Bilinmez.
Soru işaretini. İki tane aynı açının üstüne yetmişi eklediğimizde kaç yapacak?
Demek ki bu yüz seksenin içinde yetmiş olmasaydı geriye kalan yüz onu bunlar ne yapacaktı? Eşit bir şekilde bölüşeceklerdi. Yani biz yüz onu da ikiye böldüğümüzde soru işaretini kaç bulmuş olacağız? elli beş derece. Ben kötü yazıyorum. Hızlı bir şekilde yetiştireceğim diye siz çok güzel bir şekilde not alabilirsiniz. Devam ediyoruz. G örneğiyle. Burada ne yapmamız lazım? Anıl, ikizkenarlardan biri elli altıyı görmüş değil mi? O zaman öbür ikizkenarda neyi görecek mecburen? elli altıyı. O zaman ben elli altı ile elli altıyı topladım.
yüz on iki.
yüz on iki etti. Toplamlarının yüz seksene tamamlanması için bizim neye ihtiyacımız var?
altmış sekiz.
altmış sekize. Demek ki burası neymiş? altmış sekiz. Tepe açısı neresi diye sorduğumda ikizkenar üçgenlerde ikiz olmayan açı tepe açısıdır. Anladık mı? Az önce de demiştim zaten benzerini. Tepe açısı dediğimiz ikiz olmayan, ikizkenar üçgenlerde ikiz olmayan, aynen ikizkenarların kesiştiği yer olacak. Çok güzel bir soru daha var.
Öyle, öyle miymiş?
Burada ikiz olan kenar soru işaretini gördüyse diğer ikizkenar da aynı şekilde gerçekçi olsun değil mi?
Ya olmasın ya.
Böyle şeylerle uğraşmayalım mı?
Hocam yapayım.
İkisi de ne olacak? Birbirinin aynısı olacak. Üçünü topladığımızda yüz seksen yapıyorsa bunun doksana gittiğine göre şu ikisinin toplamının kaç olması lazım? Ve birbirine eşit paylaşacakları için kırk beş, kırk beş. Arkaya yaslandık, izliyoruz. Bize diyor ki gençler, bu sefer de mor var. Mora sakın boyama diyorsunuz değil mi?
Evet, boya boya.
Şimdi bu ikiz olan kenar yanındaki açılar bunlar. Ben yanındakileri istemiyordum. Kimi istiyordum?
Karşımdaki.
Karşısında neyi görüyor?
Soru işareti.
O zaman öbür ikiz olan da karşısında neyi görecek?
Soru işareti.
İki tane aynı soru işaretinin üstüne yüz otuzu da eklersem kaç yapacak?
seksen.
Demek ki bu yüz otuz olmasaydı geriye kalan elliyi bunlar nasıl paylaşacaklardı? Eşit bir şekilde, yani ikiye böleceğiz. yirmi beş, yirmi beş. Anladığınızı düşünüyor musunuz? Güzel. Evet, iyi örneğindeyiz. İkbal, üç tane açının toplamının yüz seksen olması gerekiyor. İki tanesi belli. Yapmam gereken yüz yirmi ile yirmi sekizi toplayıp yüz kırk sekiz bulmak. yüz seksenden de çıkardığımız zaman otuz iki. Bu çok basitmiş ya. Niye bunu buraya sona koymuşlar ki, değil mi?
Evet hocam. Sondakiler
İkinci örnekteyiz ve farkındaysanız işlerin rengi çoğaldı. Renklendi bayağı. Bir sürü değişik şekil var. Şimdi beraber bakalım. Soruyu okuduğumuzda ne diyor? A B C dediğimiz üçgen eşkenarın ne manaya geldiğini ben hatırlıyorum. Şurası altmış derece. Buranın tamamı,
Derece.
şuranın da tamamı bize başka bir şey daha söylüyor. Diyor ki aşağıdaki D B C ikizkenar. Yani altmışın on sekizi yukarıda mı kaldı gençler burada? Şu aşağı kısma kalacak olan ne oluyor? Şurası kırk iki. E bu ikizkenar aynı ikizkenar olduğuna göre burası da ne olacak? E kırk iki, kırk iki ve soru işaretini topladığımda kaç yapacak? E bu kırk iki ile kırk iki seksen dört yapmadı mı? E demek ki şu tepe açısı dediğim ortadaki büyük açıya kaç kalması gerekiyor? doksan altı derece. Notunuzu alın, baştan bir daha anlatacağım. Tekrar anlatalım soruyu. Soruyu güzel okuduğumuzda İkbal bize diyor ki A B C eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin manası da bütün açıların ölçüsü altmış derece olacak. Şu kalem sesini de keselim. Burası da kaç olmuş oluyor? altmış derece. Siz diyeceksiniz ki burada Feyza diyor ki bize kızım bak burada ne diyor? Tamam sen buraya altmış dedin ama bu altmışın şöyle altmıştı ya on sekizi yukarıda kaldı. Demek ki şu aşağı tarafa kalan kısım altmıştan on sekizi çıkardığımda kaç derece kalıyor? Bu kırk iki ikiz olan kenarlardan birini mi görmüş? O zaman diğer ikiz kenarı gören buradaki açıda kaç olacak? Peki Feyza, şurada ne var kızım? Üçgen. Üçgenin üç tane açısının toplamı.
yüz seksen.
E zaten iki tanesi belli. seksen dört değil mi? E bizim yüz seksene tamamlanmamız için neye ihtiyacımız var? yüz seksenden seksen dördü çıkarırsak doksan altıda neresi olacakmış? Burası. Başladım. Başladım.
Kare işimiz.
Başladım. Yandaki şekilde kare ile eşkenar üçgenin birer kenarı çakışık olduğuna göre. Bir şey diyor ya. Bir şey, şu çok güzel bir şey ya. Bunda hiç kafamız ağrımıyor. Direkt üçgenin bütün açılarına altmış, altmış, altmış. Bir de şurada bir şey diyor. Bunun anlamı ne? Burası E orası doksansa iç kısmında altmış kaldığına göre yukarıya da ne kalmıştır? otuz. İzliyoruz. Yandaki şekilde dikdörtgen ile üçgenin birer kenarı çakışık olduğuna göre soru işaretiyle gösterilen açının ölçüsü kaç derecedir? Lütfen dikkatli izleyelim. Sayfa kırk dokuzdayız. Arkadaşlar burası dikdörtgen ise. Evet baktık. Burası dikdörtgen olduğu için kırkı giderse yukarıya aşağıda ne kalır? Benzer mantıkla buranın doksan olduğunu bildiğimiz için aşağı tarafa kaç kalır? Şu bir üçgen ve bu ikisinin toplamı seksen, yüz de burada olacak ki toplam yüz seksen olsun. İnşallah anlatabilmişizdir. Evet. Direkt üçgen yok ama üç tane doğru var değil mi burada şimdi? Yanda üç doğrunun kesişmesiyle oluşan şekle göre soru işareti yerine gelmesi gereken sayı kaçtır? Lütfen dikkatli bir şekilde yine inceleyelim. Burada ters açı olduğu için hatırlıyorsunuz ters açıyı. Burası otuz derece. Ters açı olduğu için burası seksen derece. O zaman burası da otuz, seksen daha yüz on, yüz seksenden yüz onu çıkarırsak burası da otomatik olarak yetmiş olur. Evet, yandaki şekilde A B C ikizkenar üçgen olduğuna göre soru işaretiyle gösterilen açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi ikizkenar dediği yeri ben rengarenk göstermek istiyorum. Gençler bir kalemleri bıraktık, tahtayı izleyelim. Pembe olan kenarlar ikizkenar değil mi?
Evet.
Peki size sorum şu. Buradaki pembe kimi gördü?
Yetmiş beş.
O zaman buradaki pembe de kimi görecek?
Yetmiş beş.
Yani ben şuraya ne yazmak zorundayım?
Yetmiş beş.
Bekle. Buraya yetmiş beşi yazdım. Buraya kadar anladığınızı düşünüyor musunuz?
Evet.
Peki yetmiş beş, yetmiş beş daha yüz elli. Buranın da toplamının kaç olması lazım? otuz. Ama bize bütün üçgeni sormuyor ki. Zaten ben soruyu bitirmişim. Nereyi soruyor? Aa, bitti. yetmiş beş, on iki ve soru işareti. Üçünün toplamının kaç yapması lazım? yüz seksen yapması lazım. Ben yetmiş beş ile on ikiyi topladım. seksen yedi. yüz seksenden de seksen yediyi çıkardığımda burası doksan üç oluyor. Baştan hızlıca bir daha tekrar edeyim. Daha iyi anlayın. Diyorum ki size burada bir ikizkenar üçgen var. İkiz olan kenarlardan bir tanesi neyi görüyor? yetmiş beşi. O zaman öbür olan ikizkenarda neyi görecek? Hatta burayı dediğimiz gibi ikiz olduğu için Neyle yapacağız? yetmiş beş. Peki ben şimdi soruyorum. İclal, burada şöyle kapkara bir ne var?
Üçgen.
Üçgen. Bu üçgende iki tane açı belli değil mi? Hangi açılar belli?
yetmiş beş
Yani bu ikisinin toplamı kaç derece yapıyor şu ikisi? seksen yedi. Öbürküsünü bulmak için yapmam gereken yüz seksenden seksen yediyi çıkarıp doksan üç dereceyi bulmak. Soruda diyor ki bizim bu büyük olan A B C üçgenimiz var ya diyor. İkizkenar bir dik üçgen. İkizkenar dik üçgen en özellikli üçgenlerden bir tanesi. Hem ikizkenar hem de dik.
elli.
İkizkenar olduğu için benim şu kalın pembe ile göstermiş olduğum B C kenarı ve A B kenarı birbirine eşit değil mi?
Evet.
Ve doksan gittiğine göre geriye kalanların ikisinin toplamı doksan olacak ve birbirine eşit bölüneceğinden dolayı şurası kırk beş, burası da kırk beş olmayacak mı? Buraya kadar anladığınızı düşünüyor musunuz? Bizim elimizde Feyza bak büyük bir üçgen var ve bu ikizkenar. Yani buranın gördüğüyle buranın gördüğü birbirine eşit olacak. E zaten dik vardı ya burada. doksanı gitti. Geriye kalan doksanı bunlar eşit paylaştığında kırk beş kırk beş paylaşmazlar mı? O kırk beşin de on sekizi yukarıda kaldığına göre geriye kalan yirmi yedisi nereye kalacak? Bak kırk beş yaptı ikisi beraber. Burası da kırk beş. Burası neymiş? yirmi yedi. Şurada yine bir küçük bir üçgen var mı?
Evet.
Ne yapacağım biliyorsunuz mu? yirmi yedi ile neyi toplarsam doksan, doksan, yüz seksen yapar gibi olacak. Yani benim yapmam gereken şey doksandan, şu ikisinin toplamı doksan olmak zorunda ya burada. Dik üçgen olduğu için. Çıkardık. Kaç kalıyor? altmış üç derece. Gerekli notlarımızı alalım. Evet, izliyoruz. Önemli bir soru. Farkındaysanız artık şekiller iyice değişti. Verilen şekilde A, B, C. Bak ben soruyu nasıl okuyorsam lütfen siz de aynı şekilde okumaya çalışın. Size ben sadece matematiğin çözümünü göstermiyorum. Matematik sorusu nasıl okunur? Okuduktan sonra nerelere dikkat edilir? Dikkat ettikten sonra nasıl harekete geçilir? O geçtiğimiz hareket nasıl sonuçlandırılır? Bir süreç var burada. Verilen şekilde A B C, yani şu A B C ve D C E, D C E ikizkenar üçgendir. Oo, süper. Yani benim şurada görmüş olduğum şu açının ölçüsü neyse ikiz olanın karşıda gördüğü birbirinin aynısı olacak.
Bunun görmüş olduğu açı neyse bunun görmüş olduğu açı da aynı olacak. Anladığınızı düşünüyor musunuz? Şurada bir şey söyleyeceğim. Geometriye çok alışık olmadığınız için. Hocam burada iki tane çizgi vermiş. Burada bir tane vermiş. Çünkü diyor ki bunlar kendi aralarında birbirinin eşiti. Bunlar da kendi aralarında birbirinin eşiti.
Ben dün söylemiştim.
Benzer şekilde buraya nokta koydum açılara, buraya çizgi koydum. Bu iki açı kendi arasında birbirine eşit. Bu iki açı da kendi arasında birbirine eşit. Yani komple hepsi birbirine eşit değil. Hemen bakalım. Biz tepe açısı dediğimiz açıyı yüz yetmiş gördük değil mi? yüz seksenden yetmiş çıktığında geriye kalan yüz onu bunlar nasıl paylaşacak? Buraya kadar anlamışsınızdır. Feyza, tahtayı dinlemezsen sen bu konuyu anlayamazsın, haberin olsun. Aynı şekilde burada da toplam yüz seksen değil mi bu? Bu yüz seksenin sekseni gittiğinde geriye kaç kalıyor? O zaman bu yüzü bunlar nasıl bölünecek? Bölüşecek elli elli. Şimdi sizden dikkat etmenizi istediğim bir yer var. Şuranın şöyle toplamı toplamda kaç olmak zorunda?
Yüz seksen.
Kaçı belli?
Elli.
elli beş ve elliden dolayı yüz beşi belli. yüz seksenden ihtiyacımız olan bizim
O
kaç derece lazım? yetmiş beş. Önemli soru, notumuzu alalım.